Hı.
Arkadaşlar merhaba. Burası bir Altay ceviz bahçesi. Burası daha önce şöyle verimli, böyle verimli dikilmiş. Maalesef hiçbir meyvesi olmamış. Şimdi aracımızın motoru testereyle kestik. Böyle perdahladık. Tekrar perdahlamanı göstereyim. Bunu perdahlıyoruz. Yani burada perdahlamanın amacı burada testerenin kestiği ölü dokuyu alıyoruz. Sonra da bıçağımızla bir tek çizik atıyoruz. Bunlar da şimdi kabuğu ince olduğu için açması biraz sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Bizim kamamız neredeymiş? Kamamızla da bu şekilde arasını açıyoruz kabuğun. Böyle ıslatıp ağzımıza kalemimizi yerleştiriyoruz. Sonra da arkasından böyle alıyoruz arkadaşlar. İkinci bir kalemimizi açalım. Bu şekilde açıyoruz bunu. Bu kabuğu ince olan ağaçlarda önemli olan kalemimizi olduğunca ince açabilmek. Şimdi arkadaşlar soruyor ya bazen, kabuğun içini mi geçsin, ortasındaki boşluğu geçsin mi arkadaşlar? Görüldüğü gibi kalemimizi olduğunca ince açıyoruz. Sonra da arkasından böyle zar şeklinde kahverengi bölüm alıyoruz. Buradan çek abi, şuradan. Şuradan çek de görsünler şeyi. Tamam. Şimdi buradan bir tane çizik atıyoruz böyle. Sonra kamamızda bu şekilde açıyoruz. Açtığımız kalemimizde buraya takıyoruz. Takma işlemimiz bitti arkadaşlar. Arkasından alıyoruz şöyle hafiften. Sonra da aşı bağımıza sımsıkı sarıyoruz yalnız. Bunu söyleyeyim. Bunu çok sağlam sarmanız gerekiyor. Hava aldırmayacağız. Bunun özelliği bu. Aşımızı sardık. Daha sonra da poşetimizi takıyoruz.
Poşetimizin altına da sarıyoruz. Bu şekilde. Sonra da kamamızda yağmur suları birikmesin diye taliye delikler açıyoruz. Bu şekilde toprağımızı dolduruyoruz. Alayım, sen toprağını doldur. Şimdi toprakçı arkadaşımıza toprağını dolduracak size. Onu gösterelim. Küreyle toprağı dolduracak. Görüldüğü gibi sıkıştırmıyoruz arkadaşlar. Sadece etrafına kürekle indiriyoruz. Hepsi işlemin bu. Bunlar tozlayıcı. Bahçemize tozlayıcıları ayırt etmek için görüldüğü gibi sprey boyamızda boyuyoruz. Herkese kolay gelsin, iyi çalışmalar.